Emri verdiğin zaman da bir tereddüt mereddüt bizde olmaz yani. Kimse geri dönüp bakmaz. Ömer dedim, Semih Terzi'nin hain ve alçak olduğunu, ülkeyi felakete sürüklediklerini, onun mutlaka öldürülmesini ifade ettim. Ömer dedim, bunun sonunda şehadet olduğunu biliyorsun.
Bir milletin sokaklara dökülerek devletine, ülkesine, ordusuna, vatanına, çocuklarına sahip çıkmak için göğsünü siper ettiği dünyada örneği olmayan günlerden biridir. Bu özel günde özel bir yayın yapacağız. 15 Temmuz gecesinin adı çok bilinen ama kendisi hiç görülmeyen kahraman bir komutanını konuk ediyoruz. Dönemin Özel Kuvvetler Komutanı Zekai Aksakallı. Şehit Ömer Halisdemir'in komutanı, o gece çarpışmaların en kilit noktalarında bulunan Zekai Paşa. İlk defa bugün konuşacak. Belki çoğumuz sesini duymadı, görüntüsünü görmedi. Zekai Aksakallı bugün ilk defa ekranlara çıkıyor. Her soruya cevap vermeyeceğini biliyorum. Yaptığınız görevin hassasiyetini de biliyorum. Özel Kuvvetler Komutanlığı, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en gözde, en güzide ve en stratejik komutanlığı olduğu için
Bir general arkadaşın düğünüyle ilgili bir davetiye ve hediye çeki geldi bana. Damatla gelin gelmesini bekledik. Girdiler, ben şeye kadar gittim. Hediye çekini verdik ve düğünden ayrıldık. Arabamıza bindik. Ankara Gazi Ordu evinden. Nizamiye'ye doğru yaklaşırken Mercedes Vito otobüs, minibüs önümüze kırdı.
şurası, şu görüntü zannediyorum.
Evet, önümüze kırdı.
Siz ortadaki arabadasınız.
Şu ortadaki arabadayım. Diğeri de terör örgütü mensuplarının, bizi yakalamaya gelen terör örgütü mensuplarının arabası. İki araba.
Burada arabanın kapısını açıyor, geri geri arabanız gidiyor ve siz orada ne yapıyorsunuz?
Şimdi durunca tabii pencerenin camını açtım. Tabii şoföre emir verdim. Şeyleri kapat, kapıları kapat. Ne oluyor lan dedim. Dediler komutanım sizi direnmeyin, sizi götüreceğiz buyurun dedi. Lan nereye götüreceksiniz? Kolumdan çektiler. Durun dedim şerefsizler. Geliyorum dedim. Arabanın durdular bunlar. Arabanın kapısı açıldı. Ben öndekine bir tekme vurdum. İkisi ya arka arkaydı. Sendelediler. Ve biz oradan ayrıldık.
Şoförünüz geri geri gitmeye başladı oradan.
Tabii önde şey var, Mercedes Vito var. Sonra tabii takip olayı başladı. Arkadan bunlar geldiler.
Yaklaşık bir saat.
Şimdi eşiniz yaralı, siz arabadasınız ve Ankara'nın sokaklarında sizi takip ediyorlar.
Evet, evet. Bir de durumu değer ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Hatta külliyenin karşısındaki kavşakta kırmızı ışık yanıyordu. Önde arabalar vardı. Şoföre dedim ki yan ters yola atla. Komutan devriliriz, devrilelim dedim. O mucize eseri atladı yan yola. Oradan bypass yapmış olduk ışıkları. Sonra Çukurambar'da biraz izimizi kaybetmemek için dolaştık. Sonra Kirazdere'ye geldim. İşte oradan telefon görüşmelerine başladım. Ben hareket merkezini aradım. Bu darbeci albay çıktı. Ne oluyor dedim. Komutanım dedi, Genelkurmay'dan mesaj geldi. Türk Silahlı Kuvvetler yönetime el koydu. Siz görevden aldınız. Siz yerinize Semih Terzi Özel Kuvvetler Komutanı olarak atandı. Tabii tehditli ikazlar rağmen tabii bunlar mankurtlaştığı için hiçbir ikazımı dikkate almadılar.
Siz o anda anladınız mı bir darbe, bunun bir darbe girişimi olduğunu o zaman anlamış oldunuz.
Tabii tabii resmen söyledi zaten tabii ki.
Evet.
Diyarbakır'dan başka bir albayımız aradı. Semih Terzi'nin Silopi'den Diyarbakır'a geldiğini, oradan bir tabur kuvvetle Ankara'ya geleceğini söyledi. Semih Terzi'yi arattım yanımda Emir Assubay'ı. İkaz ettirdim. Geri dön, bu eylemden vazgeç. Emir Assubay'ıma yanımda benim. Dalga geçerek burada uygun olmayan ifadeler kullandığını komutan görüşecek dedi. Bu işten vazgeçin. Fakat orada Semih Terzi'yle bu kadar bir şeyimiz oldu. Semih Terzi'nin gelişini öğrendikten sonra Ömer Halisdemir'i aradım. Şöyle, benim o dönem 8 korumam vardı. Ömer Halisdemir de o koruma subaylarından biriydi. Ömer'i aradım. Ömer dedim, şeyden bizim komuta katı şeyden tecrittir. Diğer bağımsızdır diğer bölümlerden. Ömer durumu kısaca söyledim. Durum böyle. Keşif yap. Durum nedir bana ilet. Son şehadet emrine kadar o gece boyunca 8 kere görüştük Ömer Halisdemir'le.
Sizin için zor bir şey ama şehadet emrini nasıl verdiniz?
Emri verdiğin zaman da bir tereddüt mereddüt bizde olmaz yani. Kimse geri dönüp bakmaz. Tabii tarif edilmez duygular. İşte Ömer Halisdemir 1997 yılından beri birlikte çalıştığımız bir arkadaşımızdı. Biz bir baba oğul gibiydik. Ömer dedim, artık ülkemiz için ölüm kalım meselesi.
20 yıllıktır biz beraber mücadele ettik. Semih Terzi'nin hain ve alçak olduğunu, ülkeyi felakete sürüklediklerini, onun mutlaka öldürülmesini ifade ettim. Sonra belki bir kurtulma umudu olabilir diye bir tarif ettim bölgeyi. Dedim, Ömer dedim, bunun sonunda şehadet olduğunu biliyorsun. Komutanım feda olsun dedi vatanına. Hakkını helal et dedim. Komutanım helal olsun. Siz de helal edin dedi. Bundan sonra işte görevini yerine getirdi.
Allah şehadetini kabul etsin paşam. Paşam, sizin için çok özel bir şey ama şunu merak ediyorum. Yani Ömer Halisdemir'e siz bu işin sonunda şehadet var, hakkını helal et dediğinizde hani ses tonu nasıldı, ruh hali nasıldı?
Vakurdur yani bizde yani çünkü özellikle bizlerin sakin olduğu dönemler hep kritik zaman, olağanüstü durumlardır. Olağanüstü durumlarda daha sakin oluruz. Yani bir vakur içerisinde hiç zerre kadar bir heyecan duymadan. Fakat tabii ülkenin durumundan dolayı da büyük bir hassasiyetimiz vardı. Onun bir de duygusal boyutu da bu yöndendi. Böyle bir duygusal ortamda emre aldı. Herhangi bir heyecan, herhangi bir tereddüt asla. Fethullahçı olmadığını bildiğim birlik komutanlarıyla temasa geçtim. İşte Adana'daki tümen komutanı İncirlik çok kritik olduğu için ondan irtibata geçtik.
Ayrıca sizi almaya gelen bir araç, konvoyunuz da darbeciler tarafından vuruldu zannediyorum.
İşte daha sonra
Şu görüntü zannediyorum.
havadan vurdular. Orada benim emir astsubayım Ve koruma olan Osman uzman yaralandı. Osman'ın bacağı kasığından koptu.
Sizi arıyorlar Ankara'da ve tarif ediyorlar buraya gidin, şuraya gidin diye helikopterler, uçaklar birbirlerine. Onun telsiz konuşmaları kaydedilmiş ve o ses, isterseniz onu size dinleteyim.
Okey, Konya yolunda şeye doğru, özel kuvvetlere doğru devam eden bir tane kobra aracı varmış polisin. Onu vuracaksın. Spor okuluna devam ediyorum. Üzerinde mavi lamba olan ne varsa vuracağız. Anlaşılmadı. Dostum sağda çabuk ol. Spor okulundaki Hocam aşağıda bir sürü araç var. Aşağıda bir sürü araç var. Aşağıda bir sürü mavi lambalı araç var hocam. Vurun onları o zaman şeyse. Vurun. Dostum vurun. Polis aracıysa vurun. Koş koş. O mavi araçları vurun diyenleri.
Şimdi burada
Ya burada
sizin aracı vurmak için gördüğü her aracı vurma talimatı veriyor.
Evet.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.